Baş boyun kanserlerinin görülme sıklığına baktığımız zaman rahim ağzı kanserlerinin görülme sıklığından daha hızlı bir artış gözlenmektedir. Ayrıca HPV'nin oral yolla bulaşımı erkeklerde daha fazladır. HPV aşısı bu oral yolla bulaşmayı engellemektedir. Rahim ağzı kanserine karşı korunmak için simir testi yapıyoruz ve rahim ağzı kanserini kanser olmadan yakalayabiliyoruz. Fakat erkeklerde baş boyun kanserinde böyle simir gibi kullanacağımız herhangi bir test yoktur. Ancak biz hastayı kanser olduğu zaman anlıyoruz. Erkeklerde yaşam ömrü son zamanlarda uzamıştır. Bu nedenle HPV'nin neden olduğu kanserlerin görülme insidansı yaşam boyunca artmıştır. HPV aşısı kız çocuklarında olduğu gibi erkek çocuklarında da oldukça güvenle kullanılabilecek bir aşıdır ve ciddi yan etkileri yoktur. Aşı ilk kez 2009 yılında erkeklerde kullanımı için onaylanmıştır ve o yıla kadar da pek çok testten geçmiştir. 2019'dan bu yana da pek çok ülkenin rutin aşılama programındadır ve ciddi bir yan etki bildirilmemiştir. Sonuç olarak HPV aşısı hem kız çocuklarında hem de erkek çocuklarında HPV enfeksiyonlarına ve oluşturacağı kanserlere karşı korumaktadır. Aşıya karşı korunmak tedaviden daha kolay bir yoldur ve bu koruma için de elimizde en güçlü silah HPV aşısıdır. Hepinize sevgiler.